Evet dostlar, hepinize merhaba. Ee, kralla geldik, kısırlaşmaya geldik. Oğlumun erkekliğini almaya geldik. Erkekliğini aldığımız zaman tehlikeli ırk olmayacak artık. Saçma sapan şeyler bizi bu hallere getirdiniz. Ee, kral yaşlı biliyorsunuz, dört buçuk beş yaşında arkadaşlar. Ben çok korkuyordum, tedirgin oluyordum. Soner abim var sağ olsun, gel dedi, korkma dedi. Ben dedi <clears throat> seni de kral da dedi, üzmem dedi. Abi merhaba.
Merhabalar, hoş geldin.
Hoş bulduk. Yavaş, hiçbir şey yapmadı abi kesinlikle.
Ha, biliyorum.
Heh.
Ama
Arkadaşlar Çınar Veteriner Kliniğindeyim, Kemalpaşa'dayım. Soner Çınar abimle birlikteyim. Soner abim kim biliyor musunuz arkadaşlar? Benim bulutumun, ölen bulutumun veterineri, onu kanlı ishalden kurtardı, boğmacadan kurtardı, her şeyden kurtardı. Biz yine kralda da ona sığındık. Çok zor bir karar, masada kalabilir. Yani günlerdir düşünüyorum. En son artık gitmesindense kalsın dedik. Ya öyle ölürse Allah bizden ölüsünü alsın dedik. Soner abi de sağ olsun gel dedi. Ben dedi Allah'ın izniyle şey. Ha burada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bunlar canlı varlık. Ee, görüyorum ses sosyal medyalarda. Kısırlaştırmalardan sonra uyanamayan köpeklerin sahipleri yok, dava açacağım, öyle yapacağım. Ya böyle saçma şeyler olmaz arkadaşlar. Canlı varlık bunlar. Önce Allah'a güveneceğiz. Sonra veterinerimize güveneceğiz. Allah buna yeterince nefes verdiyse, daha bunun bizde ömrü varsa kalacak. Veterinerlerimize de saldırmayın. Onlar bizim, unutmayın ki yıllardır dostumuz, yoldaşımız, dar anda kapımız yani. Veterinerlerimize de saldırmayın. Ee, ne istiyorlar? Köpeklerinizi aç götürün. Biraz daha zayıf tutun bu şeylerden önce arkadaşlar. Şimdi bu şekilde biz şimdi kralı başlayacağız. Allah'ın izniyle inşallah kurtaracağız mı, kurtarmayacağız mı bilmiyorum. Yani üzülüyorum ama oğlumdan da ayrılamıyorum. Ne yapayım? Soner abi başlayalım mı abi? Abi gözünü seveyim bu yaşlı ha Soner abi. Önce bir sakinleştirici verecek arkadaşlar akabinde. Ee, buradan sonra da zaten ne yapacağız dostlar? Size kaydettirmeyi göstereceğim. Ha Soner abimiz geldi. Sen gel. Sen gel. Kafanı dön. Bekliyorsun. Sadece bekliyorsun. Heh, sadece bekliyorsun. Bekle. Bekle.
tamam.
Evet. Ha, tamam. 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 Gel. Gel. Dışarı çıkıyoruz abi.
B S Production Beats. Inks Production Beats.
Acaba doğru bir karar mı verdim, yanlış bir karar mı verdim bilmiyorum. Hani göz göre göre oğlumu son sevmelerim olabilir. Yani inşallah Allah'ın izniyle ya, bullilerde nefes problemi var arkadaşlar. Hani abartıyorsun diyenler. Bullilerde nefes problemi var, kalp problemleri var. Ondan korkuyorum. Bari iyice seveyim de bir şey bir şey olursa Allah muhafaza. İçimde kalmasın. Sımsıkı tutun hayatı, tamam mı? Sesimi hiç bırakma. Şşş. Kral. Tamam mı? Sesimi hiç bırakma bak. Duydun mu? Salma kendini bak sakın. Vallahi öldürürüm bak. Vallahi öldürürüm bak. Sana hiç vurmadım bak vururum. Tamam mı? Tamam mı oğlum benim? Hiç salma kendini hiç. Hiç salma. Ben hep buradayım. Sesime gel. Sesimi hiç bırakma. Babası oğlusunun yanında. Şey oldu. Aptallaştı.
Gidiyor.
Gidiyor. Tamam buradayım ben, tamam mı? Korkma, hiç korkma, tamam mı? Tamam mı? Şimdi bu arada bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Benim köpeklerim Amerikan Bully. Anladınız mı? Biz bunları aldığımızda milyar milyar para verip uçaklara bindirdiğimizde bu ülkeye sokmak serbestti. Anladınız mı şimdi? Yani bugün yalandan bir anda biz bunları e, yasaklıyken almışız, beslemişiz gibi şey yapmayın. Bully vakası yok, saldırısı yok. Ha, genelgeye de girdi, mahkemeye de verdik. Allah'ın izniyle o mahkemelerden de olumlu sonuç alacağız. Bully'ye tehlikeli yasaklılıktan çıkacak.
B S Production Beats. Inks Production Beats.
Ben hep yanında olacağım. Sakın sesini bırakma. Sakın sesini bırakma. Hep beni hedef aldınız. Hep hayvanseverliğimi hep şikayet ettiniz. Niye şikayet ettiniz onu da bilmiyorum. Ben kısırlaştırmayı zaten düşünüyordum. Korkuyordum ama bir şey olur diye. Masadan kalkamaz diye, ölür diye. Ben bundan korkuyordum dostlar. Ayrıyeten dediğim gibi benim köpeğim Amerikan Bully. Biz bu köpekleri, köpeği aldığımız zaman bunlar yasak değildi. Biz bunu uçağa bindirip Türkiye'ye getirebildik. Vergisini verdik, parasını verdik. Bir dünya para harcadık. Şimdi yasak olduysa benim suçum ne? Ha, devletin verdiği karara boynum kıldan ince, kısırlaştıracaksın dedi. Kısırlaştırıyorum, evladımı besliyorum.
Oçi. Değil, sorumluluk. Yeri geldi ben bunun için tatile gidemedim.
Demezsin, onu demiyorum işte yani.
Aa, yeri geldi. Her şeyimi ona göre ayarladım. Evet dostlar. Kral çıktı. Ee, şu an uyanmasını bekleyeceğiz. İnşallah sağ salim de uyandım. Allah'ın izniyle oğlumuz artık hep yanımızda. Şu hale bak ya. Ne hale geldi köpek ya. Evet dostlar, Erdi'nin oçisinde sıra. Şu an Erdi'nin oçisini, ilk anestezisini vurdular. Uyumayı bekliyorlar. Ana sen kuyruk mu sallıyorsun? Ana babaçının. Ana. Ana benim kızım kuyruk mu sallıyor?
Hala, hala kendinde bak.
Kendini abi sallıyor da. Kuyruk muyruk sallıyor. Ayağını oynat bakıyor. Sesimi bırakma.
Var mı? Götünü bırakma. Bak babacı babacı. Aha gözlerini kırptı. Aha. Ana. Ana benim oğlum o benim. Ana. Uyan artık bak hadi. Çok uyudun. Kral ben gidiyorum. Kalk hadi. Tamam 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 kalkma kalkma.
Production
Kalkma tamam. Kral tamam. Gel gel tamam tamam. Oh maşallah benim. Oh benim oğlum.
Beats Production Beats.
Oh benim oğlum. Benim paşam uyanmış. Oh. Allah'ıma binlerce kere şükürler olsun. Kral sağ salim uyandı. Tamam kuyruk sallama tamam biliyorum biliyorum. Seviyorum beni tamam. Tamam ben de seni seviyorum tamam. Kral atlattı. Korktum hani uyanamaz diye Allah'a şükür uyandı. Hamdü seneler olsun. Yarınki videomda da şeye gideceğim. Kayıtlarını yaptırmaya gideceğim. Buradan aldığım evrağı göstereceğim size. Kayıtta neler yapılıyor. Hepsini göstereceğim. Çipletmelerini, kayıtlarını. Kaç para gidiyor. Onları göstereceğim. <clears throat> Bunları yaptıktan sonra artık ondan sonra geriye ne kalıyor? Ağızlıksız çıkarmayacaksınız. İnsanları rahatsız etmeyeceksiniz. İnsanlar korkmuş çünkü gerçekten korkmuş. <clears throat> Dikkat edeceksiniz. Ondan sonra evladınızla rahat bir hayat yaşayacak. Biz bunu düşünüyoruz. Bunu hedefliyoruz. Ee, ne kadar her şey olsa da benim bunu vermeye hiçbir şekilde göze alamazdım yani kralı vermeye. O yüzden yine devletimize, e, milletimize şükürler olsun. Bize bir şekilde besleme hakkını tanıdılar. Biz de bu hakları kullandık. Besleme hakkımızı. Hani diyorlar ya, bize diyorlar ki işte hani yetiştiren sahibinin suçudur diyoruz. Bırakın bu işleri, biz sahibinin umuduna mı kaldık? Lan oğlum sen de bir eline ruhsatlı silah koyuyorsun, ben senin umuduna mı kaldım o zaman? He? Senin umuduna mı kaldım o zaman? Senin silahın ruhsatı var. Ee, senin psikolojin yerindeyse vurmazsın. Psikolojin yerinde değilse vurmazsın. Bizim köpeklerimizin de artık ruhsatı var. Bizim köpeklerimiz de kayıtlı. Bütün sorumluluklar bizde. Ee, yani Allah'ın izniyle insanlara da zarar vermeden, korkutmadan güzel bir hayat yaşayacağız. Allah'a emanet olun. Yarınki videoda kayıtları göstereceğim.